Selamlar, videoya hoş geldin. Bugün sıralı maçta Clint ile karşındayım. Karşımda oyunun en zor ADC'si Hanabi var. Hem de ilham almış. Aa, Jin var. Aa, bunu yeni fark ettim. Jin. Aa, Jin benim lan. Jin abi.
Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Dur bir troll yapalım ya.
Troops deployed.
Aboneyim.
Request
<laughs> Her videona like atıyorum abi. Dostlar, şimdi Clint özledim oynamayı ya. İlham Hanabi nedir abi? Gerçi güçlü olacak da. Yani. Hanabi'nin spell almasına de gerek yok. Her türlü güçlü zaten. Gelsene bir tane Q vurayım da çıkayım. Bir tane, bir tane, bir tane gel. O kim mi? Lan adam beni tanımadı. Gerçi karşıdaki Jin tanımadı ama ben oluyorum yine de. Nasıl o kim ya? Ayıp ya. Tabii eskisi gibi global kasmıyoruz ya. O global sıralamada yukarıda gözükmüyoruz. Haliyle tanımıyor yeni insanlar. Vay be. Türkay'ın öyle hesabı yok mu?
blood.
Var, Türkay o. Siz de beni tartışıyormuşuz. Benimle beni tartışmak. Şimdi Dolan var. Ne bileyim Hanabi var. Zırh botu iyi gider ama büyü direnci botu da lazım. Bence büyü direnci botu yapalım. Hatta hiç beklemeden direkt büyü direnci botu. Kritik ya da bitmeyen savaş. Zaten bu lane şey olacak. Öyle kill çıkacak bir lane değil 1 vs 1'de. Adam eşekse anca öyle çıkar. Adamın böyle ağır eşek olması lazım ki çıksın. Bir de üzerine büyü direnci botu başladım ya. Takas zor. Şimdi şey yapacağız. Mantıklı oynayacağız. Gank gelirlerse olur. Gelmezse late'de kollarımızı konuşturacağız. Şu an neden pasif kalıyor onu da anlamıyorum. Gereği yok bu arada pasif kalmasının. Şu an mesela bu Q'yu neden yedi? Ne gerek var? Böyle şeyleri söylememin sebebi siz oynarken yapmayın diye. Bilmeyen arkadaşlar da izliyor ya. Yoksa adam Q'yu W atsın bana ne yani? İşime gelir yanlış atması. Bazı arkadaşlar soruyor da işte böyle. Ekibin hatasını niye söylüyorsun diye. Tamamen bu.
Launch attack!
Gel bir tane ulti vurayım. Ya o ilk gelen amblemler vardı. İnsanlar tepki gösterdi. Kalktı. Vurduğunda gold geliyordu falan ya da ne bileyim. O daha iyiydi ya. Öldüler bu arada.
Ally has been slain.
O nasıl bir ulti öyle ya? Farm alayım da çıkacağım ya kral.
The enemy has slain the turtle.
Burada şey var.
Fight'ı yapma, yapma, yapma o fight'ı. Yapma, yapma, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Hiç gerek yok bu arada. İnan hiç gerek yok. Riske atsam kesebilirim de ölürüm de. Yapmak istemiyorum. Aha yedik. Böceği yedik. Afiyet olsun bize dostlar. Bu arada videoyu beğen atarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden like atan herkese teşekkür ederim. Hani buradan gittiğine göre şu lane üstünlüğünü alalım. Bak bu hata mesela. Altın koridorundan bir saniye ayrılmak bile hatadır. Evet, ADC kuralları no 1. Şimdi şöyle yapacağım. Bedava ulti attı, güzel. Franco bize geliyor, enayi. Gördüm. Geri çıkıyor. Arlott. Konuştursam mı acaba? Ölmezsin değil mi? Zaten ölmüşsün. Adam bir anda anama sövüyormuş. Lan ne abone olacağım lan ona diye. Olabilir. Hep de kötü senaryoları düşünüyorum ya. İnsan solo queue oynayıp gece gündüz solo MLBB oynayıp nasıl iyi düşünebilir ki gerçi, değil mi?
Request backup.
<laughs> Aha anladı. <laughs> Çaktırma oğlum. Lan git lan buradan. Oğlum git, kaybetmeyelim bak. <laughs> Git git. Git fitleme bak. Sen de oyna, taşla koridoruna git. Öldün. Oğlum vurmayın la. Arlott'a vurmayın la. İzleyicime vurmayın la. Git oyna, git oyna. Gel gel. Ha bak bak, kulenin altında kaldı bak. Oğlum oraya öyle gidilir mi? Oraya öyle gidilir mi? Eşek. Ulti atacak, ulti atacak. Devam et. İşte Arlott baba. Oy bir de bana kill salıyor kardeşim. Oho. Hadi bir ne yapıyorsun birader? Ama buradan git. Git buradan. Sen tank mısın oğlum? Aa tank lan bu. Tank Arlott mu? Vay. Sen jungle'la oyna, ben tek oynamayı seviyorum. Sen ormanla gez. Sen ormanla gez, ben tek takılırım. Ben alışkınım. Yalnız kurt böyle tek başına. Yanımda biri olduğu zaman şey oluyorum böyle. Garipsiyorum. Yanımdaki kişinin anca sesteyken güzel oluyor. Arkadaşlar hala birebir de bu adamı kesemeyiz. Bilginiz olsun.
Your team destroyed a turret.
Yalnız keserim şu an. Bu ne yapıyor? Ben umutsuzluğa dönüyorum bir anda. Umutsuzluk kritik yapacağım. Böyle oynarsa keserim bu arada.
Ally has been slain.
Tamam güzel. Keseceğim bir sonrakini. Franco gelmiyorsun değil mi? Biraz kafalama girdim ama. Risk alıyorum. Kuleye doğru gidiyorum da. Base attı mı? Oy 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 oy. Herkes burada. Oy oy oy. Oy Selena Reis gelmiş kral. Ama Franco da burada. Franco'ya dikkat et. Beni çekerse sıkıntı. Bak beni bekliyor. Devam et. Ölmedi mi? Ah be cana bak. Hadi. Çok iyisin be. Ben bir kuleye vuruyorum. Aldım o iti bir tur. Oy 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 benim takım. Jin ne durumda? Taşıyor mu Jin? Oo Jin karşı. Abi iki Jin de top gold görüyorsunuz değil mi? Ya buna Jin farkı deniyor arkadaşlar. Karşıya bir yazayım ya. Çocuk hiç yazmıyor gerçi ama. Jin baba. Keşke yazsa gerçek Jin benim falan dese. Böyle benim fake'lerim var. Hazır böyle video denk gelmişken az laflayayım. Ben böyle çok fazla fake muhabbetinden dolayı böyle başım yanıyordu. Bir tane çocuk gitmiş birinin Allah'ına kitabına sövmüş Jin'in ikiyle. O da Usta Ligi'nde ha, düşün lan, Usta Ligi ne alaka? Bir tane adam vardı YouTube'da zamanında. Kesmik'te video çekmiş. Jin'in kafasını keseceğim işte, o Allah'a dine sövdü falan. Lan ne alaka oğlum? Böyle bir şey yapar mıyım lan ben? Böyle adama zor anlattık. Kardeşim bak o ben değilim falan. Adama da bir yandan sinir oluyorum böyle eşeğin teki tam bir nargileci. Böyle bir anım var. Bir tane kızdan trip yedim. Allah belanı versin diye bana Instagram'dan mesaj atmıştı ama bu biraz eski. 2 sene falan oldu herhalde ya da geçti. İşte sen beni nasıl işte terk edersin? Ben sana o kadar zaman harcadım. Abla ne diyorsun amık, sen kimsin? Biri benim adıma biriyle sevgili falan olmuş. Üstüne yetmemiş, aldatmış mı ne yapmış, bir şeyler yapmış. La benim haberim yok. Yani çok garip olaylar olabiliyor böyle. Dolandırmaya çalışanlar oluyor ne bileyim. O kadar bir de abartı popülerliğimiz de yok yani. Mobile Legends'ta cüzi bir kesim tanıyor sadece. Gerçi önceden çok, izlenmeler çok fazlaydı. Öyle şeyler çok fazla yaşanıyordu da. Çok temiz pozisyon. Temiz pozisyon ama
Ally has been launch attack.
Devam ederiz bu arada. Oynarız. Dur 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 fiske. Çok agresif yapabilirim de. Pek yapmak istemiyorum. Kitle kontrolleri gerçekten fazla. Haddinden fazla bir kitle kontrolleri var. Kessene onu. Ne yapıyor?
An enemy has been slain.
Zınk. Ölmedi be. Damage etmedi ya. Eski Clint olsa şu an kesmiştim. Eski amblem sistemi olsa pardon. Bu yeni amblem sistemi benim Clint'imi çok bozdu. O yüzden pek oynamıyorum. Önceden bol bol videosu geliyordu ya. Bu yeni amblem sistemi ciddi bozdu. Mesela eski amblem sistemi olsa şu an kritik çıkmıyordum bilirsiniz. Ama çıkıyoruz şu an işte. Erken hasarı çoğaltmak önemli. Goldlarımızı alalım dostlar. 7000 gold'umuz var.
Request backup.
Dalıyorum ben oraya. Gir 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 gir.
An enemy has been slain. Double kill.
Selena olmasa öyle bir agresif yapacağım ki arkadaşlar. Selena çok bozuyor beni. Neyse bayıldı. Aa Jin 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 Jin'e vur, Jin'e vur.
Kill.
Jin öldün Jin. Jin baba.
Ally has been
Ben alayım mı ya? Ne dersin? Lan ne oldu, elim çarptı, bir şeyler oldu. Gel keseriz gel. Aa Franco. Alalalalalalala. Çıktım. Lanet olsun Tony. <laughs> Güzellik bu arada. Franco peşimize gelecek misin? Oyna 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 oyna, sattılar bu arada. Oyna ya, haytanla haytanla. Sıkıntı yok bu arada. Ya yat aşağı. O kadar kişinin arasında o stun bana tutmazsa zaten şaşırırım. Bu stunlara karşı benim şeyim var abi. Bir ne derler ona ya? İşte. Bir zayıf noktam var ya. Hiç görmediğim yerden hep ben yerim onu. Hiç şaşmaz bu arada. Şey gibi böyle bir ara Osman'ın videosunu izlemiştim. Fena oynarken böyle durmadan şeye kafa atıyordu ya Johnson'a. Bende de aynı şekilde bu Selena stun'ı abi. Hiç şaşmaz. Bak geliyor bak bak.
Ne dediniz bu işe? Çalıya atlayıp şöyle bir anda
Our turret is under attack.
bayılttım ha. Gel gel. Gel bir dene bakayım. Dostum dostum dostum. Gelme üstüme dostum. Hop hop hop.
An enemy has been slain.
Önümde dur, önümde dur. Hop hop hop, bir anda döndüm buna. Gel lan buraya, gel gel. Ne gel buraya gel. Yakala onu bir anda. Bakayım gelecek mi? Nasıl oynayan yok ya? Görmüyor musun oğlum? Arlott 10 numara oynuyor. Karşıdaki Jin de güzel oynuyor.
Request backup. Ally has slain Lord.
Kestik onu. Kestik de. Abi yardım etsin. Ne yapacaksın şimdi? Heh. Ne yapacaksın şimdi? Heh. Ne yapacaksın? O kadar geldin saldırdın. Bela bela vallahi bela bak. Francolar bela abi.
Your team
Gördün değil mi bak? Hiçbir şey yapmadı. Beni kesettiremedi ama zindan etti oyunu. Bundan dolayı Franco banlıyorum. Ya bunu demeye de hiç hakkım yok arkadaş ya. Sadece Franco oynayan bir insan olarak bunu bir sorguladım şu anda.
Our inhibitor turret is under attack.
Ama öyle işte, ne yapayım. Şimdi gerçek hasar istiyorum ben. Bir double gerçek hasar. Keşke kritiği almasaydım.
You destroyed
Franco benden kaçamazdı. Tek yedi. Fiske atsam tek yedi bu arada.
Request backup.
Yat oğlum aşağı. Hala geliyor peşime, öldüm galiba bu sefer. Kör oldum. Aa, hiçbir şey yapmadım ne olduğum yerde. Bu şey de aslında. Bu saldırının ismi. Öldüm saldırısıydı.
Your team destroyed a turret.
Hayattan umudumu kestim saldırısı. Bu arada Cumhuriyetimizin 100. Yıl dönümü kutlu olsun. Gerçi şu anda tam 100. olmadı. Yarın 29 Ekim. Ama ben şimdi erkenden kutlayayım. Şimdi ne olur ne olmaz. Yarın böyle stok video falan yüklerim. Yanlış anlaşılmayayım.
Vay be. Gülüyoruz mülüyoruz ama Cumhuriyet kurulalı 100 sene geçti arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir an açıkçası. Şu şeye doğru bir görüş bakabilir miyiz ya Franco'ya? Şu belaya bak bak bak. Selena Franco belası ha. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum. Vur oğlum Elkurt. Vur oğlum acım oğlum. Vur yapıştır. Vur yapıştır geldim ben. Gel buraya. Slow'um var. Nereye geliyorsun ana be? Nereye geliyorsun ana be? Ben bu build'i boşa mı kastım? Sen olduğun yerde vuracaksın, ben kaçacak mıyım? Ha? Gel gel. Gel oyna, önümde durun. Önümde dur. Devam et. Devam et. Tamam çok güzel. Saldır saldır. Jin'i yakala. Jin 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 jin. Jin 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 jin. Jin nerede? Jin nerede? Ha, gitti. Jin'i kesemedim ya. Kaçtı arkadaşlar.
Victory!
Evet, Clint severler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir süredir benden Clint istiyordunuz. Neden oynamadığımı video esnasında açıkladım. Eskisi bir hissettirmiyor. Maçı böyle ya önceden de late'e taşıyınca daha çok vuruyordu ama şimdi erken oyun aşaması çok daha zor geçiyor. Tabii bunun için böyle canavar avcılı build'ler falan denedim. İş yapanlar oldu, olmayanlar oldu ama yine de diğer ADC'lerin birazcık gölgesinde kaldığını düşünüyorum. <laughs> Clint bir win rap. <laughs> Adamsın, sana bir like atayım kardeşim. Karşıdaki Jin, karşıdaki Jin kızmış. Hemen karşıdaki Jin'e de like'ımızı attık. %40 damage'imizi vurduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.